WeSendit'in 15 milyon adet dağıtacağı token'ı nasıl çok kolay bir şekilde kazanabiliriz? Bugün hep birlikte öğreneceğiz. Merhaba arkadaşlar, Airdrop Mühendisi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte wesendit projesini birlikte inceleyeceğiz ve airdrop etkinliklerine göz atacağız. Daha fazla böyle videoların devamı için Airdrop Mühendisi YouTube kanalına abone olmayı, bu videomuzu beğenmeyi ve bizlerden anında bir şekilde haberdar olmak için de bildirimler ikonunu açmayı unutmayın. Öncelikle dostlar, işlemlerimizi çok çabuk bir şekilde yapmamız gerekiyor. Çünkü şu andan itibaren 1 Haziran gece 1'de bu etkinliğimiz sonlanacak. Yani snapshotlar alınacak. Biraz sonra zaten sizlere göstereceğim neler yapabileceğinizi. Yaklaşık olarak 5-6 saatlik bir zaman dilimimiz mevcut. Bu zaman diliminde bu videoda göstereceğimiz bütün işlemleri yapmayı unutmayın. Haydi gelin hep birlikte wesendit nedir inceleyelim. wesendit İsviçre Web3 dosya aktarımı ve depolama öncüsü bir proje. Yaklaşık olarak 150 ülkeden 3 milyon kullanıcıya sahip ve 10 yılı aşkın deneyimiyle Facebook olsun, Nike olsun, Red Bull olsun birçok güçlü partnerleri ve müşterileriyle geleneksel Web2 dosya aktarımı ve depolama pazarı. Bu etkinlik ise arkadaşlar WeSendit'in Web3 3.0'a geçişini kutlamak amaçlı yapmış olacağı bir etkinlik. Bu etkinlikte dostlar yaklaşık olarak elimizde 10.000 adet wesendit token tutmamız gerekiyor. Hadi gelin hep birlikte 10.000 adet wesendit token nasıl alabiliriz ona göz atalım ve daha sonrasında diğer etkinlik kurallarımıza geçelim. Öncelikle dostlar bu şekilde WeSendit'in sitesine geldikten sonra bizleri bu şekilde karşılıyor. Görmüş olduğunuz gibi Türkçe dil desteği de mevcut. İstersek buradan seçebiliriz. Şu şekilde seçtikten sonra arkadaşlar biraz aşağıya doğru inerek inceleyelim. Görmüş olduğunuz gibi biraz önce saymış olduğum şirketlerle birlikte çalıştığını görüyoruz. Ve aşağılara doğru indikçe kullanıcıları bilgilendirmek için güzel yazılar ve makaleler hazırlamışlar. Sizler gelip isterseniz buraya inceleyebilirsiniz. Fakat bizim bugünkü amacımız airdrop'una katılmak. Öncelikle bunun için bizlerin bir MetaMask cüzdanına ihtiyacı var. MetaMask cüzdanını hala açmadıysanız açıklamalar kısmında bulunan linkten MetaMask cüzdan adresi oluşturabilirsiniz. Daha sonrasında ise arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi token al butonu bulunuyor. Bu butonun üzerine tıklıyoruz ve bizleri görmüş olduğunuz üzere böyle bir sayfaya aktarıyor arkadaşlar. Öncelikle cüzdanımızı bağlamamız gerekli. Hemen buradan şimdi bağla butonuna tıklayarak MetaMask'i seçiyoruz ve cüzdanımızı bağlıyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi BNB ve BUSD paritelerinde alabiliyoruz. Fakat bizlerin BUSD paritesinde alması daha iyi olacaktır. Buradan BUSD'yi seçtikten sonra bizlerin en az 10.000 adet WSI alması gerekiyor. Tanesi de görmüş olduğunuz üzere 0.045'miş. Gelin buraya 10.000 tane yazalım. Buraya 10.000 yazdıktan sonra arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yaklaşık olarak 470 dolara tekabül ediyor. 470 dolarlık biz wesendit token aldığımızda bu gece 1'de alınacak olan snapshot sayesinde birkaç gün içinde de airdrop kazanabileceğiz. Peki ne kadarlık bir airdrop kazanacağız derseniz hemen gelin sizlere onu da anlatayım. Eğer 10.000 ila 150.000 adet arasında wesendit token tutarsak ekstra olarak %120 kazanıyoruz. 150.000 wesendit ile 1 milyon wesendit arasında token tutarsak %130'luk bir airdrop gelecek. 1 milyon ve daha fazla WeSendit token tutarsak da %150'lik bir kazanç elde edeceğiz. Eğer çok katılım olursa airdrop herkese dağıtılacağı için yüzdelik oranları değişkenlik gösterebilir arkadaşlar. Yani daha az da verebilir bize. Eğer az bir katılım olursa da 15 milyon adetten kalan tokenlar proje tarafından yakılacak. Yani en fazla 15 milyon adet token dağıtılacak arkadaşlar. Daha fazla dağıtılmayacak. Peki bizler 470 dolar vereceğiz ve birkaç gün içerisinde de airdrop alacağız. Bunu nasıl satabilirim derseniz de PancakeSwap üzerinden satabilirsiniz arkadaşlar. O da zaten oldukça kolay bir şekilde satabilirsiniz PancakeSwap üzerinden. Ekstra olarak arkadaşlar bir de ben birkaç günlük staking yapmak istiyorum. Yani elimde 10.000 adet boş durmasın. O sırada da staking yaparak getiri sağlayayım derseniz de burada görmüş olduğunuz üzere WeSendit bizlere bir makale yayınlamış. Bu makaleyi gelin hep birlikte inceleyelim ve nasıl staking yapabiliriz onu inceleyelim. Öncelikle arkadaşlar bu siteye gitmemiz gerekiyormuş ve staking bölümüne tıklamamız gerekiyormuş. Hemen gidelim ve staking bölümüne tıklayalım. Staking bölümüne tıkladıktan sonra aşağı kısımda görmüş olduğunuz gibi cüzdan adreslerimizi bağlamamızı söylüyor. Hemen buradan Connect Wallet diyerek MetaMask cüzdanımızı bağlayalım. Stake bölümü aktif hale geliyor. Bizler elimizde bulunan WeSendit'ları stake butonuna tıklayarak stake edeceğiz ve daha sonrasında ise buradan ödüllerimizi toplayabileceğiz. Fakat arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere buradan gün seçebiliyoruz. Bizler en az 7 günlük bir stake işlemi yapabiliyoruz. 7 günden daha az staking işlemi olmuyor. Yani sizler şimdi 10.000 adet WeSendit alıp buraya 7 günlük kitlerseniz ortalama 7 gün içinde de zaten airdroplarınız sizlerin eline ulaşacaktır. Onlarla birlikte hemen satım işlemlerinizi yapabilirsiniz. Tabii ki de bütün riskler sizlere kalmış. Nasıl isterseniz o şekilde yapabilirsiniz. Ek olarak şöyle WeSendit'ın Twitter sayfalarına geldiğimizde görmüş olduğunuz gibi 133 binlik bir takipçileri mevcut ve etkileşimleri oldukça güzel. Sizler de gelip WeSendit'ı buradan daha detaylı bir şekilde inceleyerek yapacağı güncellemeler ve duyuruları buradan takip edebilirsiniz. Son olarak ise arkadaşlar WeSendit toplam 10 kişiye 500 dolar değerinde ödül dağıtacak. Birinci kişiye 200 dolar, ikinci kişiye 100 dolar, üçüncü kişiye 50 dolar, 4 ile 10. kişilere de 25'er dolarlık toplam 500 dolarlık bir ödül dağıtımı yapacak. Buraya da bedava bir şekilde sizler katılabilirsiniz. Açıklamalar kısmına zaten gerekli linkleri koyacağız. Buraya Twitter profilimizin URL'sini, Telegram kullanıcı adımızı ve e-mailimizi girdikten sonra Enter butonuna tıklıyoruz ve aşağı kısımdan arkadaşlar bizlerin sosyal medya görevlerini yapması gerekiyor. Kripto wallet adres yerine MetaMask cüzdan adresimizi girebiliriz ve burada bir sürü sosyal medya görevlerini toplayarak puanlar kazanıp bu çekilişe de bedava bir şekilde dahil olabiliriz. Daha fazla böyle videoların devamı için Airdrop Mühendisi YouTube kanalına abone olmayı, bu videomuzu beğenmeyi ve bizlerden anında bir şekilde haberdar olmak için de bildirimleri ikonunu açmayı unutmayın. Hoşçakalın.